Babası Satuk Buğra Han, Türkler arasında İslam tohumlarını eken ilk büyük hükümdardı. Ancak bu tohumlar yeni yeni yeşeriyordu ve Karahanlı ülkesi hala eski inançların, Budizmin ve Şamanizmin güçlü gölgeleri altındaydı. Babasının vefatı üzerine tahta çıkan Baytaş Musa, bu yarım kalmış işi tamamlamaya yemin etmişti. Onun saltanatı kısa ama alevliydi. Bir hükümdardan çok İslam'ın kılıcı ve neferiydi. Tahta geçer geçmez din için savaş emrini verdi ve kılıcını sadece toprağı genişletmek için değil, gönülleri fethetmek için çekti. En büyük direniş o dönemde Budist inancına sıkı sıkıya bağlı olan Hoten Uygurlarından geliyordu. Baytaş Musa bu direnişi kırmak için ordusunun başına geçti ve Yarkent üzerine yürüdü. Mücadele kanlı ve çetin oldu ama sonunda zafer Baytaş Musa'nın oldu. Kaynaklar bu zaferin ardından yüz binlerce Uygur ailesinin toplu halde İslam'ı seçtiğini yazar. Bu yalnızca bir askeri zafer değil, aynı zamanda ruhani bir dönüm noktasıydı. Ancak bu büyük zaferin bedeli vardı. İslam'a karşı direnenler boyun eğmek yerine baş kaldırdı. Baytaş Musa bu isyanları bastırmakla o kadar meşguldü ki ülke içinde pek çok sorun ortaya çıktı. Tahtı kardeşi Süleyman Arslan Han'a devretmek zorunda kaldı. Kimi kaynaklar onun bu kısa iktidarının ardından sıradan bir hayat sürdüğünü söylese de destanın sonu daha farklı anlatılır. Efsaneye göre Baytaş Musa Han tahtı bıraktıktan sonra bile İslam için savaşmaktan vazgeçmedi. Ömrünün sonuna dek İslam'ı kabul etmeyen Türk boylarına karşı savaştı ve en sonunda bir savaşta şehit düştü. Kılıcıyla İslam'ın yayılmasında büyük bir rol oynayan, adını tarihe bir kahraman olarak yazdıran bu hükümdarın hikayesi, Karahanlı Devleti'nin İslam'la nasıl yoğrulduğunu anlatan en önemli hikayelerden biri olarak kaldı.